Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde makinasız ve katkısız doğal ev sucuğu nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Çoluk çocuk hepimizin çok sevdiği sucuğu katkı maddesi kullanmadan evinizde iç rahatlığı ile hazırlayabilirsiniz. Hem de tahmin edemeyeceğiniz kadar kolay bir şekilde. Yoğurma tepsisine kıymayı koydum. Kıymanın altı yüz gramı dana kıyma, dört yüz gramı kuzu kıyma. Lezzetli bir sucuk için bu ikiliyi kullanmalısınız. Ama dilerseniz sadece dana kıymayla da yapabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Toz biberim acı değil, ben öyle tercih ettim. Bir tatlı kaşığı karabiberi de ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da yenibahar koyuyorum. Bazı tariflerde yenibahar yok. Ama bence sucuğun olmazsa olmazlarından. Ve tabii kimyon. Kimyonu tam bir yemek kaşığı kullanıyorum. yedi sekiz diş sarımsağım var. Onları da ezdim ve kıymaya ekliyorum. Şimdi yoğurmaya başlayabiliriz. Tam kıvamlı, güzel bir sucuğun en önemli püf noktası çok iyi yoğrulması. Tüm baharatlar kıymayla özleşsin diye yaklaşık on beş dakika yoğuracağım. Bu yüzden çiğ köfte tepsisini tercih ettim. Daha rahat yoğurabiliyorum. Evde sucuk yapmak düşündüğünüz kadar zor değil arkadaşlar. Birkaç önemli noktayı uygularsanız hazır lezzetini kendi ellerinizle yapıp güvenle yiyebilirsiniz. Kıymayı gayet güzel yoğurdum. Ben yarısına sucuk baharatından ekleyeceğim. Aktarlardan temin edebilirsiniz. Hazır sucuk tadına daha yakın sevenler imkanı varsa aktardan alıp karışıma ekleyebilirler. Yarısına sucuk baharatını ekleyip karışana kadar yoğuruyorum. Sucuk harcımın üzerini kapatıp baharatlarla güzel kaynaşması için buzdolabında yirmi dört saat bekleteceğim. Bu da en önemli püf noktası arkadaşlar. Harcınızı mutlaka bir gün buzdolabında dinlendirin. Kokusu dolaba çıkmasın diye iki kere streçleyip dolaba gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, bir gün buzdolabında dinlendirdiğim etimi çıkardım. Şekil vermeden önce yine yoğuracağız. Kıyma çok güzel kıvam almış. Bu arada evi saran baharat kokusunu alan mutfağa gelip ne zaman yiyeceğiz diye soruyor. Önce hazır sucuk harcı kattığım kıymayı yoğurdum. beş dakika yoğurdum. Yaklaşık limon büyüklüğünde parçalara bölüyorum. Böldüğüm parçaları sıkıştırarak toplar haline getiriyorum. Şimdi de yine sıkı olacak şekilde baton formu veriyorum. Bu şekil yaparsanız doğraması daha kolay oluyor. Bu sucukta hiçbir katkı maddesi yok. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Tezgaha streç film serdim ve sucuğu uca yerleştirdim. Sarmaya başlıyorum. Yine sıkıca sarmaya özen gösteriyorum. Şeklini bozmadan sarıyorum. Baş taraflarında streç filmin içinde kalmaması lazım. Yoksa donukken çıkartmanız zor olur. İçinde kalır. Hava kalmayacak şekilde sardım ve uçlarını kıvırıp bağlıyorum. Yaptığınız sucukları kahvaltıya kızartabilir, üzerine yumurta kırabilir veya pizza ve poğaçalarınızda kullanabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Streci aldım. Sararken şeklini bozmadan sıkıştırarak sarıyorum. İki baş taraflarını kıvırıp sıkıca bağlıyorum. Bunlar tamam. Şimdi ayırdığım diğer kıymayı da aynı şekilde hazırlayacağım. Aslında yapması hem kolay hem de zevkli. Tadını birkaç gün sonra göreceğiz. Ancak kokusu ve görüntüsü çok güzel olacağı yönünde ipuçları veriyor zaten. En önemli kısmı gönül rahatlığı ile yiyebilmek. Tüm sucuklarım hazır oldu. Ben bir kilo kıymadan on tane baton sucuk yaptım.
Şimdi bunları buzluğa kaldırıyorum. Kullanacağım zaman on dakika önce buzluktan çıkaracağım ve çözülmeden doğrayıp kullanacağım. Evet, şimdi sucuğumuzu pişirebiliriz. Sucuğumu on dakika önce buzluktan çıkarmıştım. Üzerindeki streci hiç açmadan sucuğu verev verev dilimliyorum. Kestikten sonra streci çok rahat bir şekilde üzerinden alıyorum. Sahanıma bir yemek kaşığı sıvı yağ koymuştum. Sucuk dilimlerini üzerine alıyorum. Kızartmaya başlıyorum. Nasıl güzel kokuyorlar size anlatamam. Kızaran sucukların yanında hele bir de sıcak ekmek varsa tadına doyum olmaz. Katkısız, doğal, ev yapımı enfes sucuklarınızı siz de kendi evlerinizde yapabilirsiniz. Hiç gözünüz korkmasın. Yapması çok da kolay. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.